Türkiye'nin yeni nesil tedarikçisi Y N T İthalat'a hoş geldiniz. Bugün sizlere pazar yeri anlaşmalı kargo gönderilerinizin siparişlerini Y N T İthalat üzerinde nasıl oluşturabileceğinizden bahsedeceğiz. Öncelikle web sitemizin üst kısmında bulunan giriş yap seçeneğine basarak Y N T İthalat'a giriş yapıyoruz. Ardından sitemizin üst kısmında bulunan kutucuğa satın almak istediğimiz ürünün adını yazarak aratıyoruz. Ardından satın almak istediğimiz ürünü sepete ekliyoruz ve sepete git seçeneğine tıklıyoruz. Sonrasında alışverişi tamamla diyerek bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Üst kısımda bulunan adres girişi alanından kendi fatura adresinizi eksiksiz bir şekilde doldurmanız gerekmektedir. Bu alana müşterilerinizin adres bilgilerini girmeyiniz. Ardından kargo bilgileri yazan alanda bulunan seçeneklerden doğru seçeneği seçerek devam ediyoruz. Pazar yeri kargo kodu yazan alana anlaşmalı kargo kodunu doğru bir şekilde giriyoruz. Siparişinizle ilgili belirtmek istediğiniz bir durum var ise sipariş notu alanından bize iletebilirsiniz. Ardından ödeme işlemleri yazan alana tıklayarak dilediğimiz ödeme seçeneğini seçip siparişi tamamlamış oluyoruz. Bu videoyu beğenerek ve abone olarak bize destek olabilirsiniz. Türkiye'nin yeni nesil tedarikçisi, Y N T İthalat.